Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımızda yapılışı oldukça kolay, kullanışlı kutu teknik kare lif anlatımını yapacağım. Lifimde dört tane ip kullanıyorum. iki no bir nokta elli milimlik bir tığ kullanıyorum. Elinize yatkın olan herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Lifime ilk olarak beyaz ipimle başlıyorum. iki tane zincirimi çektim. İpimi uzatıyorum, tığımın başına doluyorum. Birinci zincire bir tane fıstık yapıyorum. Ben fıstıklarımı dört defa sarıyorum. Lifinizi daha dolgun, daha tok görmek istiyorsanız beş defa da sarabilirsiniz. İpinizin kalınlığına göre bu dolguluk değişebilmekte arkadaşlar. Fıstığımı kapattım. Onun üzerine tekrar bir fıstık yaptım. Yine kapattım. Üzerine bir zincir. Toplamda on sekiz tane fıstık yaptım üst üste. on sekiz tane kapalı, bir tane de açık yapıyorum. Açık fıstığımla beraber toplamda on dokuz tane fıstığa tamamladım. Tığımın başına doluyorum. Bir değil, iki değil, üçüncü yuvaya, yani üçüncü fıstığımın tam dibine batıyor. Buraya bir tane fıstık daha yaptım. İki taneyi birlikte kapattım. Bir kutu yaptık. Bir zincir yaptım. Bulunduğum yere bir fıstık. Tığımın başına doluyorum. Sıradaki yuvadan bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradaki yuvadan bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna kadar aynı mantıkla devam ediyorum. Son fıstığa kadar geldim. Toplamda on yedi tane kutu oldu. Burada üç tane zincir çektikten sonra ipimi kopardım. Şimdi aynı iple tekrar orta kısmından başlıyoruz. sekiz tane sayıyorum ben burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz taneyi geride bıraktım arkadaşlar. sekiz ve dokuzuncu ara fıstığa batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın sekizinci ve dokuzuncu fıstığın arasına battım. Buraya dokuz tane kapalı, bir tane de açık fıstık yapıyorum. Toplamda on tane fıstık yapıp hemen geliyorum.
dokuz tane kapalı fıstık yaptım. onuncu fıstığı açık çalışıyorum. Az önce yaptığımızın aynısı zaten. Sadece sayılar değişiyor. Tığımın başına doluyorum. bir, iki, üç. Üçüncü fıstığa batıyorum. Burada yine bir tane fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bir zincir yaptım. Bulunduğum yere bir fıstık yapıyorum. Sıradaki yuvadan bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Son iki tane fıstık kalana kadar aynı işleme devam edelim. Son iki tane kaldı. Bakın bu şekilde. Şimdi buraya üçlü bağlama yapacağız. Bulunduğum yere bir fıstık. Tığımın başına doluyorum. Bir sonraki yuvadan bir fıstık. Tığımın başına doluyorum. Bakın şu parçadan ilk gelen yuvaya bir fıstık ve üç tane birlikte kapattım. Bir zincir, iki ve üç zincirimi çektikten sonra ipimi kopardım arkadaşlar. Bu tarafı yaptım. Şimdi aynı şekilde bu tarafa ipimi bağlıyorum ve bundan yaptığımın aynısından bir tane daha yapıyorum. Evet arkadaşlar, her iki tarafını da aynı şekilde yaptım. Şu anda böyle bir görüntümüz var. Her dört tane boşluğumuzu da dolduruyoruz. Öncelikle sarı ipimi bakın şuraya bağlıyorum. İpimi, beyaz ipimi kırdığım yere bağladım. Yani yedinci ve sekizinci fıstığımın arasına. Bulunduğum yere bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Tığımın başına doluyorum. Bu ara boşluğu atlıyor. Diğer beyaz parçadan bir fıstık alıyorum. Şöyle bakın. İkisini birlikte kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Bulunduğum yere bir fıstık yaptım. Tığımın başına doluyorum. Bir yukarıya çıkıyorum şöyle beyazda. Ve yine ikisini birlikte kapatıyorum. Bunu çevirdim. Bulunduğum yere bir fıstık yapıyorum. Bak şöyle görüntümüz bu. Kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Onun üzerine tekrar bir fıstık yaptım. Tığımın başına doluyorum. Şöyle be, e, sarının ortasına batıyorum. Bir fıstık yapıyorum. Bakın yine kapatmıyorum. Tığımın başına doluyorum. Karşı beyazdan bir fıstık alıyorum. Ve burada üçünü birlikte kapattım. Bir zincir yaptım. Bakın arkadaşlar, görüntü şeklimiz bu.
İki tane zincir daha yapıp ipimi buradan kestim. Şimdi beyaz ipime geçiyorum yine. Beyaz ipimi aldım. Bir fıstık yukarıdan, bakın sarının bir fıstık yukarısından ipimi sabitledim. Bulunduğum yere bir fıstık, sıradaki yuvadan sarı bir fıstık. Şöyle ipimi alayım daha rahat kullanmak adına. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir yaptım. Bulunduğum yere bir fıstık, sıradaki yuvadan bir fıstık, İkisini birlikte kapattım. Şimdi burada arttırma işlemini yapıyorum yine. Arttırma işlemimizi her zaman aynı şekilde yapıyoruz. Bulunduğum yere bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Üzerine bir zincir. Tekrar üzerine bir fıstık. Tığımın başına doluyorum. Sarının köşesine batarak yine bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık yapıyorum. Tığımın başına doluyorum. Sarının iki sarının arasına batıyorum. Bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Tığımın başına doluyorum. Beyaz sıradan gelen yuvaya bir fıstık yapıyorum. Burada üçünü birlikte kapattım. Bir zincir yaptım. Dönmeden bulunduğum yere bir fıstık yapıyorum. Sıradaki yuvadan bir fıstık alıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Şimdi lifimi çevirdim. Bulunduğum yere bir fıstık yapıyorum. Sıradaki yuvadan bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Beyazın köşesine bir fıstık. Burası bizim arttırma yerimiz. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Şimdi yine arttırma yapacağız buraya. Bulunduğum yere öncelikle bir fıstık yaptım. Kapatıyorum. Bir zincir, tekrar üzerine bir fıstık yaptım. Tığımın başına doluyorum. Üçüncü yuvaya bir, iki, üç. Üçüncü yuvaya, yani beyazın köşesine batarak bir fıstık yapıyorum ve yine iki tane birlikte kapatıyorum. Burada yine arttırma işlemini yapmış olduk. <clears throat> Bulunduğum yere bir fıstık yapıyorum. Sıradaki yuvadan bir fıstık, İkisini bir kapattım. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Tığımın başına doluyorum. Bakın iki tane kaldı. Bulunduğum yere bir fıstık. Beyazdan şuradan bir fıstık alıyorum. Üçünü birlikte kapatıyorum. Çıkış noktalarımız hep üçlü bir kapatıyoruz. İpimi kopardım. Şimdi turuncu ipime geçiyorum. Aynı şekilde beyazda yaptığım aynısını turuncu ipimde yapacağım. Turuncu ipimi aldım. Şöyle bir fıstık yukarıdan başlıyorum. Bakın burası başlama, beyazla diğeri birleşen yer. Bir fıstık yukarıdan başlıyorum yine. Sabitledim ipimi. Beyazda yaptığımın aynısı. Bulunduğum yere bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Sıradaki yuvadan bir fıstık alıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradaki yuvadan bir fıstık. İkisini birlikte kapatıyorum. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradaki yuvadan bir fıstık. İkisini birlikte kapatıyorum. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Köşe noktasına geldim. Arttırma olan yere bir fıstık. İkisini bir kapattım. Şimdi bu sırayı da beraber yapalım arkadaşlar. Bakın yine artırma yapacağız. Bulunduğum yere bir fıstık kapattım. Bir zincir üzerine tekrar bir fıstık yaptım. Tığımın başına doluyorum. bir, iki, üç. Üçüncü yuvaya batarak bir fıstık yapıyorum. Böylece arttırma işlemini yaptık. İkisini birlikte kapatıyorum. Bulunduğum yere bir fıstık, sıradaki yuvadan bir fıstık, ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir, bulunduğum yere bir fıstık, sıradaki yuvadan bir fıstık, ikisini bir kapatıyorum. Çıkışta iki tane fıstığımız kaldığında üçlü kapatma yapıyoruz. Bulunduğum yere bir fıstık, sıradaki yuvadan bir fıstık, karşı beyazdan bir fıstık, üçünü bir kapattım.
Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık, bir üst sıradan bir fıstık, ikisini bir kapattım. Bir zincir çevirdim. Bulunduğum yere bir fıstık, sıradaki yuvadan bir fıstık. Kutu teknik yapıyoruz arkadaşlar. Ee, bu turuncu sıramızı bitirelim. Daha sonra iki sıra yine aynı şekilde beyaz yapacağız. Arada değişen tek şey sadece fıstık sayısı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki sıra da beyaz yaptım. Böylece buradaki boşluğu bitirdik. Şimdi karşısındaki boşluğu, şu boşluğu aynı şekilde böyle dolduruyoruz. Buradaki boşlukları ise farklı dolduruyoruz. Ben burayı da doldurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, karşı tarafını da aynı şekilde yaptım. Şimdi bu boşluğu, yani önce bir sıra yeşil ipimizle bütün kenarı geçtikten sonra daha sonra bu boşluğu dolduracağız. Öncelikle şu ipimi köşeye bağlıyorum. Herhangi bir yere bağlayabilirsiniz. Yani herhangi bir köşeden bağlayabilirsiniz. Ben bu köşeye bağlıyorum. Tersi düzü yok. Nereye bağlarsanız orası düz olur. Bulunduğum yere bir tane fıstık yapıyorum. Üzerine bir zincir, tekrar üzerine bir fıstık yapıyorum. Bir sonraki yuvaya bir fıstık, ikisini bir kapatıyorum. Şimdi kutu teknik yapıyoruz. En son şurada iki tane kalana kadar kutu tekniğimizi yapmaya devam edelim. En son iki tane fıstık kaldı. Bakın şurası bir ve iki. Şimdi bir fıstık yaptım, kapatmıyorum. Bir sonraki yuvadan bir fıstık alıyorum. Yine kapatmıyorum. Tığımın başına doluyorum. Ara boşluğu atlıyorum. Diğer parçadan ilk yuvadan bir fıstık aldım. Üçünü birlikte kapatarak buraya eksiltme işlemini yaptım. Şöyle bakın, eksiltme işlemini yaptım. Şimdi bulunduğum yuvaya bir fıstık yapıyorum. Sıradaki yuvadan bir fıstık, ikisini bir kapatıyorum. Arkadaşlar bir sıra boyunca yeşil ipimle geçiyorum. Eğer lifiniz küçük görünüyorsa size iki sıra da yapabilirsiniz. Şu köşelerde sivri olan yerlerde arttırma işlemini yapıyoruz. Arttırma işlemini biliyorsunuz zaten, şuradan yukarıya kadar yaptık.
Şu kısma geldiğimizde yine burada yaptığımız işlemin aynısını. Son iki tane fıstığımız kaldığında burada bir fıstık, şuradan bir fıstık, karşıdan bir fıstık alarak üçünü bir kapatıyoruz. Bir sıramızı tamamlayalım. Eğer dediğim gibi küçük geliyorsa iki sıra yeşil yaparsınız. Benimki oldukça büyük geliyor. O yüzden sadece bir sıra yeşil ipimle bütün etrafını dönüyorum. Daha sonra bir tane boşluğu dolduruyorum. Kalan boşluğu yine beraber dolduracağız. Şimdi arkadaşlar bütün kenarına yeşil geçtim, her iki tarafını. Bir tane boşluğu doldurdum. Bir de buranın kapatmasını göstereceğim. Bakın burası bizim ilk başladığımız yer ve başlangıç noktasına geldik. Şimdi kapatma işlemini yaparken bulunduğum yere bir fıstık yapıyorum. İlk yaptığım fıstığımın tepesinden bir fıstık alıyorum. Ve burada iki taneyi bakın şöyle iki tane birlikte kapatıyorum. Böylece yeşil ipimle ip, işim bitti. İpimi kopardım. Şimdi boşluğu yaparken de bir de anlatımını yapacağım. Bir tarafını ben zaten yaptım. Bakın bu tarafını ben yaptım. Buranın tam tersi. Şimdi aynısını öbür tarafa da uygulayacağız. İlk olarak ben e, beyaz ipimi kullanıyorum. Yeşilin köşesine beyaz ipimi sabitledim. Bulunduğum yere bir fıstık yapıyorum. Bir zincir üzerine tekrar bir fıstık. Bir sonraki yuvadan bir fıstık alıyorum. İkisini bir kapattım. Bulunduğum yere bir fıstık, sıradaki yuvadan bir fıstık, ikisini bir kapatıyorum. İki tane kalana kadar kutu teknik yapalım. İki tane kaldı arkadaşlar. Ee, kaç tane ördüğümüzün bir önemi yok. Önemli olan burada iki tane kalmasıdır. Tığımın başına doluyorum. Sıradaki yuvadan bir fıstık. Ara boşluğu atlatıyorum. Karşı taraftan bir fıstık alıyorum. Ve burada üç taneyi birlikte kapatıyorum. Çünkü eksiltme işlemini yaptık. Bulunduğum yere bir fıstık yapıyorum. Sıradaki yuvadan bir fıstık. Sıra başına kadar gelelim. Sıranın başına geldim. Şimdi çevirdim lifimi.
Bulunduğum yere bir fıstık kapatıyorum. Üzerine bir zincir, tekrar üzerine bir fıstık. Sıradaki yuvadan bir fıstık, ikisini bir kapattım. Şimdi arkadaşlar kutu teknik yapıyoruz. Geliyoruz, şu iki tane fıstığımız kaldığında eksiltme yapıyoruz. Sıramın başına geliyorum. Daha sonra iki sıra beyaz örüyorum. Daha sonra iki sıra turuncu örüyorum. Daha sonra yine iki sıra beyaz örüyorum. Sarıyı yaparken yine beraber yapacağız. iki sıra beyaz, iki sıra turuncu, tekrar iki sıra beyaz ördüm. Son iki sıra sarı kaldı. Sarı ipimi sabitliyorum buraya. Bulunduğum yere bir fıstık kapatıyorum. Üzerine bir zincir. Tekrar üzerine bir fıstık daha. Tığımın başına doluyorum. Sıradaki yuvadan bir fıstık. Tığın başına doluyorum. Ara boşluğu atlıyorum. Karşı taraftan bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Beyazın köşesinden bir fıstık. İkisini birlikte kapatıyorum. Bir zincir. Çevirdim lifimi. Bulunduğum yere bir fıstık. Ara boşluğu atlıyorum. Karşı taraftan bir fıstık. İkisini birlikte kapatarak burayı da bitirmiş oldum. Kenar tığını yapıyorum. Kenar tığını yaparken e, beyaz ipimi kullanıyorum. Bana göre boyutu bu şekilde yeterlidir. Hatta biraz büyük bile oldu diyebiliriz. Eğer eliniz sıkıysa, küçük gelmişse isterseniz bir sıra kutu teknik geçersiniz. Köşelerini arttırma yaparak. Şimdi e, kenar tığını yapıyorum. Kenar tığını dilediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Her tarafı aynıdır zaten. Ben köşe noktasında başlıyorum ve köşe noktasında fıstıklarımızı çift yapıyoruz. Bütün köşelerde fıstıkları çift yapıyoruz. Diğer yerlerde ise tek yapıyoruz. Bulunduğum yere bir tane fıstık yapıyorum. Dörtlü. Kapatıyorum. Üzerine dört tane zincir ve üzerine bir tane sık iğne. Tekrar dört tane zincir, üzerine bir tane sık iğne. dört tane zincir, bir tane sık iğne. Arasına iki tane zincir çektim. Tığımın başına doluyorum. Aynı köşeye bir tane fıstık yapıyorum yine. Kapatıyorum.
Üzerine dört tane zincir, bir tane sık iğne, dört zincir, bir tane sık iğne, dört zincir, bir tane sık iğne. Şimdi köşelerde böyle çift. Diğerlerde ben arada bir tane zincir çekiyorum. E, elinizin sıklığına göre hiç zincir çekmeyebilir veya iki tane de çekebilirsiniz. Bir tane fıstık yaptım. Şöyle iki defa da kapattım. Yine dört tane zincirimi çektim. Bir tane sık iğne. Dört tane zincir, bir tane sık iğne. Kenarını hepsini aynı mantıkla yapıyoruz. Ben üç tane kirpik yapıyorum. Hoşunuza gitmediyse bir veya iki de yapabilirsiniz. Bir zincir yaptım. Bir sonraki yuvaya yine bir tane fıstık. Lifimizin bütün kenarını aynı şekilde dönerek tamamlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, lifimi bitirdim. Bütün kenarını geçtim. Hem yapılışı kolay oldu arkadaşlar. Örmesi keyifli. Günlük ve çeyizliklere uygun bir lif oldu. Boyut olarak biraz büyük bir lif oldu. Videomun sonuna geldim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenip benimle birlikte örersiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.